Sana uymaz.
Ah, aynen ya, gerçekten kaybolduk gittik.
Yok karının sinirli için ya bunları yapıyorum. Kafan karışmış ama etme. Bak sonunda çok üzülürsün.
Bir dakika, ne?
Yanlış.
Rüya mıymış hepsi? Ay ben sabah uyumuşum, gece kalktım zaten.
İyi dedi.
Her neyse.
Kimle konuşuyorsun?
Her neyse bir gece yarısı dışarı göreyim. Sonuçta sabah uyumuşum. Şimdi kahvaltı yaparım o zaman ben de.
Çayını niye almıyorsun?
Neyse. Şimdi de restoranlar kapanmıştır ama.
Çok geri dönmüş. Tamam oğlum.
Param da çok değil.
Yemin ederim var ya 30. arayışım.
O kaçıyor şimdi.
Hadi oğlum hadi.
Şu aralar beni herkes çok kötü görüyor ama artık neden bilmiyorum.
Aç telefonu aç. Yahya yardımına ihtiyacım var oğlum. Bak beni iyi dinle. Hemen Faruk'u ara, tamam mı?
Şu aralar herkes tarafından kötü görülüyorum.
Öldü mü adam? Ölmedi herhalde, hastaneye gidiyor bak.
Biri benimle ilgili kötü şeyler yapıyor olabilir.
Bakın burada.
Bıçak onun. O çıkardı bıçağı, kendine sapladı.
Evet, sokakta konuşanların da sesleriyle.
Bu kız çok güzel be.
Bir tane daha kız.
Tuğba mı?
Hı. Öbür kızdan
Ablam.
Soğuk bir şey, ben sevmiyorum.
daha iyi yakışıklı. Aman neresi soğuk be?
Ablam daha güzel.
Ben sevmiyorum.
Baksana şuna.
Hayır canım.
Esmer açık yeşil gözlü.
İkinci mi üçüncü evliliğini mi yaptılar?
Gözleri takma ya.
Hı hı.
Ha.
Kendi gözü onun.
Memur bey, affedersiniz.
Bir dakika, karşımda gördüğüm şey normal mi?
Mezarlık
Ağır yaralanmış. Şu anda da hastaneye götürülüyormuş.
Gerçek.
Peki Sancar?
Baran'ın oğlu değil mi o?
Ona ne olmuş?
Yok.
Sancar Bey kaçak pilot girmiş.
Bu kızın babası.
Polise gittiler aranıyorlarmış efendim.
Luna.
Hemen hastaneye.
Torunum torunum diye saldırıyor çocuk.
Bakın, Melek olanlardan çok etkilendi.
Sen de kimsin? Bana ne kadar da çok benziyorsun.
Çocuğunuz varsa siz de anlarsınız.
Ve ismimi nereden biliyorsun?
Hastanede değilim. Avukatımız bizimle gelecek.
Sizin de başınız belaya girer.
67 defa aramış.
Bundan sonra ben
Yardım ederken siz de hapis yaptırın.
senim
Benim kocam suçsuz.
Saat 10'da ara,
Siyah tavuk.
Luna.
11'de ara.
Siyah tavuk.
Her şey ortaya çıktığı zaman...
Aha.
Ve kimse benim yerimi tutamaz.
Siz abinizin yerini biliyor musunuz Yahya Bey?
Senin isminin Lina olduğuna bahse girerim.
Başkomiserim ben nereden bileyim?
Her neyse.
Ben burada da değildim ki.
Kesin bu kız
Bu kabak
Duyar duymaz
her kimseye rol yapıyor.
çekirdeğini ben de hiç yemeyi beceremiyorum.
Ya
Kesin ismi Lina.
Parçalanıyor.
gözünü seveyim Allah aşkına.
Çünkü artık herkes beni Lina diye
O kızı
Yengemle yeğenim Allah bilir.
tanımaya başladı.
bastırmayacağım sürerken.
Benim ismim Luna.
Üzgünler zaten, günahtır. Tamam. Ama Meleğin ifadesi için Faruk Bey'le görüşeceğiz.
Şöyle birazcık yüzerken temizleneyim şurada.
Tabii. Mavi Hanım, siz de ifadeniz için bir tane Faruk'a bilginiz olsun.
Her neyse birazcık okula gideyim ben.
Tamam.
Hepinize geçmiş olsun. İyi çalışmalar.
Teşekkürler.
Mavi Hanım mı?
Maviymiş adı.
Hastaneden haber var mı? Yaşıyor mu o pislik?
Çok şükür yaşıyor. Umarım da bir şey olmaz. Yoksa Sancar Bey'in işi çok daha fazla zorlaşacak.
Çiçekçi kızla bu oynuyorsun değil mi?
Belki okulda arkadaşlarım Lina'dan söz ediyordur. Şu Lina'dan. Olabilir, bir bakayım. Bu okulun kapısı da hiç sağlam değil ya.
Ay şerefsiz. Ben elini bozsun diye kendi kendine soktu bıçağı.
35 yaşlarında erkek bıçakla yaralanma. Ciddi kan kaybı var. Nabız 60'a 30 bilgilendirmeye devam ediyor.
O ambulans geçiyor yandan.
Mustafa bir tavlası getir oğlum.
Ha? Kız.
Kalkan ondan, balkondan ha.
Ya kız biliyor musun? Bir tane Lina diye bir tane kız var.
Sen kolaydasın diye ben sana söylüyorum.
Benim yerimi tutuyor. Sen ona inanmazsın değil mi?
Yok, Sancar yeni gelmişti. Müdahale ediyorlardır şu an.
Hani bu kız ders yapıyordu.
Ay yok ya, zaten senin ismin Lina değil mi?
Derslerini oynasın da WhatsApp'tan bakacağım.
Ya
Neymiş?
Yani Sancar böyle bir şey nasıl yaptı?
sen de mi yani?
Benim aklım almıyor.
Her neyse.
Bu kız da bu adamla beraber çocuğun halini hatırını bile sormuyor şerefsiz.
Tamam. Tamam sakin gel içeride bekleyelim. Sana da bir su verelim. Ben de arkadaşlarla konuşayım. An be an bize bilgi versinler. Tamam hadi gel.
Bir arkadaşlarıma sorayım şu Lina'yı biliyorlar mı? Kızlar Lina'nın yerini gördünüz mü?
Şu anda sen oyun mu oynuyorsun?
Ben gördüm.
Tuana.
İlk önce sana çok benziyor. Evet.
Memur Bey bakın abim yok diyorum ben size. Neden bana inanmıyorsunuz?
Nerede kumarı?
Sonra böyle sanırım onu en son öğretmenler odasının kenarında gördüm.
Kimliğin yanında mı?
Tamam, teşekkür ederim.
Kimliğin yanında mı?
Benim kimliğim yok yanımda, almadım.
Nasıl alacağız abi?
Ya.
Soracağız sadece.
Sordum. İşte bilmiyorum.
Ya bu kız çok kör ya.
Ne dedi bu?
2 saattir burada bekliyorum. Kız beni görmüyor.
Ay sen bağlayınca şey yaparız.
Neyse ben şu kızı takmayayım. Orada dur Lina.
E-Nabız'dan şeyi görebiliyorum çıkan sonuçları ama anlamıyorum.
Acaba inanan biri var. Ben gidiyorum. Sen bir daha benim yerime gel.
YouTube'a ben baktım ama doktor açıklama yapıyor YouTube'da.
Yani boşuna bırak.
Sadece bir küçük sopam var.
Yan dal ne ya?
Sonra bir tane evcil hayvan alayım.
Evet.
Salak.
Gel eski.
Gel buraya.
Ne diyorsun anne?
Yakala eski.
Güzelim ya.
Baksana şu karnın güzelliğine be.
Sen duyma.
Şu güzel değil mi işte, çirkin diyorlar şuna.
Yavrum be.
Çirkin değil ki.
Güzelliğe bak, şu güzelliğe bak.
Herkes sevmek zorunda da değil onu.
Ay çok güzel ama baksana.
Güzelliğe bak yavrum benim.
Herhalde ne sandın, öyle mi aldın onu? Hı?
Aferin sana sevgili.
Fıstık gibiydi.
Bunun fıstıklı kalmamış.
<laughs>
Bu fıstık mı?
Oh hayır.
Senin kaldı mı?
Polis. Ne? Benden ne istiyorsun polis? Sana ne vermemi istiyorsun?
Bu 40 yaşında var. Belki de 40'ı geçiyordur.
Büyük.
Ha?
Benden büyük.
Ya para.
Ah, yavaş olsana.
Hep para ya.
Yok doğal hali de güzel kadının. Bir de o şeyi çok beğeniyorum ben. Fahriye Evcen var ya.
Ha. Buranın karısı.
Çok güzel.
Kendime ve arkadaşlarıma küçük bir tane hediye alacağım. Ama param yetmiyor.
Getir kızım.
Götür.
İçmeyeceğim mi?
Hı.
200 TL'min olması gerek.
Benim telefonum nerede?
Bunu getirseydin ya bize büyüğünü getirdin. Bu bize yeterdi.
Yok, biz buna alıştık ya.
Cumartesine kadar. Ha. Hı.
Ay, merhaba, bir şey sorabilir miyim?
Duvarın çaydanlıkları mı?
Evet, tabii ki
Hı.
Karşılayan yavrum ya.
sorabilirsiniz.
Fatoş da getirdi aynısını. Ben teyzene verdim onları.
Skimmer ya bunlar dolandırıcı. Bir şey sorabilir miyim diyorlar, sonra
Şu öbürlerini versen değil mi?
Ne yapayım kızım ya? Yok dedi çaydanlığım işte bilmem ne. Ben de dayanamadım verdim.
kaçıyorlar. Ya polis bana bir şey veriyor.
E şimdi de yok çaydanlığı gene.
Bu da ne?
Böyle ufağını ben almıştım eskiden böyle, onu verdim ona.
Allah Allah.
Öyle ufağını da üstüne koyuyor. Al dedim kendine çaydanlık yanacağım.
Yiyor mu çaydanlıkları, ne yapıyor?
Biraz kızlarına az yardım etsin, alsın kendine.
Ne yapsın kızım, ne yapsın ya.
Ne yapsın diye bir şey yok anne.
200 lira çaydanlıklar baktım da. Hı.
Onlar orada burada gezip yiyip içip sıçıyorlar. Analarına diyorlar mı? Gel sen de bizde ye ya da al anne bunu da sana aldık.
Yapıyorlar yapıyorlar, anlatıyor işte.
He, sen öyle zannet.
Her şeyi getiriyor diyor Esra diyor, ben diyor çıkmıyorum dışarı.
Çünkü fazlasını alıyor annesinden de o yüzden anne.
Bilmiyorum kızım, Allah biliyor.
Bu tırnak masası da ne? Ah, gene mi sen Lina?
Tuh. Gene mi pis tavuk? Tuana Şülekoğlu.
Gene mi? Sen mi şu iğrenç kurdun?
Annesiyim. 14 Haziran 2012.
Ben seni kafama takmayacağım artık.
530 823 35 83 bu numara.
Yürüyeceğim öylesine.
Kıza bak ya, of. Çok acımasız. Bu kadar acımasız kızı hayatımda görmedim. Ay şu Lina'ya var ya, ben Lina'yı. Ay artık Linda mıdır, Lina mıdır ne? Artık her neyse.
Merve'ye yazdım.
Oh, sonunda eve gelebildim.
Onu buldum, ona yazdım, kaydettim oraya.
Biraz uyuyayım. Oy piş. Oy piş.
Anası da içeride çocuğun. Yapana gider mi? Çok güzel dedi. Dur bakalım sen gider.
Yine bir gece yalnız başımayım.
Babasına da bir gülüyor bakayım.
Hayatımı Lina kaptı.
Sesli gülüyor bak. Maşallah eşeği eşek. Ay yerim seni.
Beni partilere davetiyelerim geliyor ama beni orada görürlerse sahte olduğumu sanarlar.
Gülüyor gülüyor.
Şu an çok kötü durumdayım.
Oyun olduğunu anlıyor.
Evimi Lina kaptı.
Ay ay.
Lina'nın evi yok. Ben de şimdi sokakta kalacağım.
Uzay orası. <laughs> Korkuttu onu.
Her neyse, yanıma birkaç kıyafet almıştım. Bir şunları değiştireyim şurada.
Korkuyor anne, korkudan gülüyor değil mi?
Kimse görmesin, şu ağacın arkasına saklanayım.
Korkuyor. Yok yok korkudan götür bakayım 5 tane atmış diyenlere.
Şurada da ev var. O zaman beni bu ev görecek. Her neyse, şurada değiştireyim. Şuradan bu ev görmez. Evet, camı yok.
Onlar da işte.
Görmez.
Benim havalimanında var.
Bir dakika değiştireyim.
Yani bak bak yemek.
Tokamı da değiştireyim, saçımı da. Oh, tamam, sonunda giydim. Şimdi yakalanmadan.
Bak bak. Gibi dökülüyor onun için Sevinç ya.
Ya param da yavaş yavaş bitmeye başladı yemek ala ala.
O zaman da burada öyle geliyordu. Bakmıyor, rahatsızlık vermiyor. Yok bakmıyor burada o zaman
Ay burası da çok soğuk olmaya başladı.
Annem yapmıyor.
Kıvırıyor. Onu hareket ettikçe çıkıyor. Bak dur yapayım ben sana öyle. Hareket ettikçe çıkıyor.
Hızlı geliyor.
Burası da çok
He?
Götürüyor, kıvırıyor.
soğuk.
Biliyorum. İşte ben de öyle yapıyorum. Ben yapmıyorum öyle. Ne böyle yapıyorlar bak.
Üşümeye başladım.
Böyle yapıyor. Bunu da böyle yapıyor. Tamam.
Tenim de yavaş yavaş bronzlaşmaya başladı.
Yo geliyor.
Bu havada nasıl üşüyorum?
Anne
Her neyse bir Lina'ya bakayım.
Altında tutman lazım, ayarlaman lazım.
Ay vallahi fazla üşüdüm.
İşine bak Mustafa. Hafta sonu yaparsın.
Ne yapacağım?
Ne
Ne yapacağım?
Gelinle benimle beraber hafta sonu yaparsın.
evime koyum ora boyamış
Ne ama ne?
O şoför Tamam.
cahil.
He.
Çalışırken daha iyi moral.
O demin
Kız nereye gitmiş?
Sen niye benim evimdesin kız?
Kızım içeride çek o zaman.
Evimdesin ve beni kopyalamak için benim eşyalarımı giymişsin. Cahil seni.
Tamam.
Ve burası benim evimde. Sen benim evimde benim eşyalarımı giyiyorsun. Çekil. Tamam, kızı evden attım. Oh, evimi geri aldım. Neyse şu evin tozunu alayım ben ilk. Duvar kağıdını değiştireyim. Ve şuradaki kızın parasını da alayım. Şuraya birazcık para koyayım. Paramı buraya koyayım. Bakalım. Tamamdır. Biraz para alınca gene alırım.
Aynı gömlekten bende de var.
Önce 2 saniyelik bir çıkayım. Oh be, dünya varmış, evimi aldım. Şu evinin bir rengini değiştireyim. Açık. Yok, açık mı açık. İşte ne güzel oldu. Bakın. Neyse birazcık para biriktireyim. Az parkta oynayayım.
Korkudan duruyor ha.
Az parkta oynayayım biraz.
Salak herif ya. O kadar bekletiyor birden unutuyor çocuk.
Arkamda bebekçikler var.
Ne güzel ya. Duruyor orada bak.
Burası Lina'yı ilk gördüğüm yer. Ne? Lina da mı orada? Ah, yarın görüşürüz. Ezik. Beni takip etmeyi bırak.
Oynayacak biri buldum, sonra onunla da kavga ettim. Oh, çok zekiyim be.
Bazı çocuk endokrin bilmiyor diye kim
Her neyse bir şuradan şu kaydırağa gireyim de insanlar girmesin. <laughs> Ah.
Evet.
İnsanlar kayamasın.
Burada BİM'in yanında soğumuş falan var diyor.
Ha, kıza bak sen.
Burada oraya niye bakmadın?
Ne?
Şu kızdan bir ders alayım ben.
BİM'in yanında tamirhanenin üstü.
Yani bir ders vereyim.
Ya o bina para vermiyor. Yanındaki de vermiyor, o da vermiyor.
Bir dakika, sesler. Çünkü kaymamı istemiyorum. Ay kıza bak kıza.
Bütün işler berbat oldu zaten. Hiçbir yerde doğru düzgün iş yok.
Ama ben kaymak istiyorum. Bir dakika. Onlar buradalar ama ah ne vuruyorsun ya?
Ramazan'da da duracak yer tıraş şimdi.
Bir dakika, sen buradasın ama ben seni nasıl göremiyorum?
Çok çalışıyor.
Lina? Ya ben Lina değilim, başka bir kızım. He tamam o zaman.
Bu perşembeye mi geliyor annemin aşısı?
Ay pi.
Niye bırakamıyorsun?
Ay pi.
Yok ya enişte ya. Zehra ile ikisi bir araya geldi mi biz zor zapt ediyoruz.
Ay pi.
Niye bekledin dünden diye çocukları da getir diyorsun abine?
Ay ay ay, ne oluyor ne oluyor ne
Kime?
Abine.
oluyor?
Nerede dedim ya çocukları?
İneğe giderken, aşağıya giderken.
Ah, hepsi rüyaymış.
Çocukları demedim ki Elif'i al gel dedim ben.
Evet, evim bende.
Niye diyorsun?
Elif'le bu oynasın kapıda diye. Zehra'yı al demedim ki ben.
Evet, her şey yerli yerinde. Ah, benim dizim Kuzey Yıldızı vardı bugün. Ah. Ya, televizyon kendi kendine nasıl kapandı?
Bu hangi gün gidiyor okula?
Gitmeyecek.
<laughs> Ya bu anne baba
Ne zamandı bunun şeyi?
Çarşamba, perşembe.
dediğinde evet diyor ya.
Çarşamba.
Çok komik bu Kuzey.
Aa, okulda oluyor aslında giderse.
<laughs> Hadi birazcık izleyeyim.
Sabah 9'da gidip gelecek kadın hemen.
Ve şimdi reklamlar.
Çiftliğe götürürse götürür, götürmezse sen gider gelir onu ama ne yapayım?
Ay reklam veriyor ya bir saniyede bir.
9'da okula giriyor aslında Tuana. Bu hafta okula gitsin mi şimdi bu kızı gitmesin mi, ne yapayım?
Reklamların bitmesini bekleyeyim.
Ben bir şey diyemem Fatma.
Şu reklamlar ne zaman bitecek? Hala reklam veriyor bak bak.
Eğer okula göndermiyorsan bunun randevusu ne zaman? Hastane.
İptal ettik.
Tamam, babasını çağır gelsin alsın.
Ay en iyisi ben para biriktirip biraz para alıp şuradan.
Okula göndermiyorsan babası alsın.
Bu ne yaptı bize biliyor musun?
Biliyorum. Çağırmış babasını bugün. Rezil babası gördü böyle.
Geldi gitti şimdi bir daha çağırsam şimdi al kavgaya.
Mecbur o kendisi çağırsın. Annem hastaneye gidecek, gelip beni alman lazım desin.
Şimdi okula karar vermek lazım.
Biraz para aldım, tamam.
Sordum öğretmene göndermezsem sınıfta kalacak mı diye.
Kalma yok.
Şimdi birazcık şimdi işte bilgisayar alayım şuradan. Video çekeceğim.
Diyor.
Oh hadi ama.
Öğretmen diyor ben çok dikkat ediyorum diyor.
Ya, yer yok ya evimde. Her neyse şuralara bir yere koyarım. Olmazsa evi yeniden dekore ederim.
Yazsın bakayım öğretmen.